Çevreye bırakılan kurban atıkları ile ilgili uzmanlar uyardı. Kurbanlık hayvanlardaki parazitin sokak hayvanlarına, oradan da insanlara geçtiğini söyleyen uzmanlar atıkların gömülmesi gerektiğini belirtiyor.
Diğer sakatatlarında özellikle köpek, çakal gibi hayvanların ulaşamayacağı yerlere gömülmeli. Çiğ et, mümkünse çiğ etle sokak hayvanları ve diğer hayvanlar buluşturulmamalı.
Genel Cerrah Doçent Doktor Türkmen Bahadır Arıkan, çiğ etlerin köpeklerde karaciğer kist hastalığına sebep olabildiğini, bu sebeple kurbanlıktan kalan atıkların sokağa bırakılmaması gerektiğini söyledi.
Kontrolsüz kesilen kesimlerde kurban etlerinin, bu koyun, keçi, büyükbaş olabilir. Bunların enfekte olan organlarından, ki bunlar çoğunlukla karaciğer olmakta, %60'la 70, %20'lerde akciğer olmakta. Diğer tüm organlarda da kalp, beyin, kas dokusu tüm organlarda da gözükmektedir. Bu dokuların dışarıya atılması veya da çöpe atılması, bir şekilde köpeklerin bunlara ulaşması ve yemesi neticesinde o larvalardan tekrardan köpeğin bağırsağında erişkin parazit büyümüş ve enfekte hale gelmiş oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Esasında köpeklerden biz bu enfekte dokuları uzaklaştırdığımız zaman bir müddet sonra hastalık kendiliğinden kaybolacak.